Biraz futbol kanka. Kanka Sevilla Dortmund. Beyler ben Sevilla'dayım. Uy, ortam, şu atmosfer, sevgili seyirciler. Yarrak altı numarasıyla sahnede. Şampiyonu belli edecek bu maç. Siz izleyenlerin önünde. Uy, pas. Kanka çok yüksek ses. Pas. Pas geldi şimdi Roberto Carlos. Roberto Carlos'tan içeriye doğru. Valverde. Şimdi tekrar Roberto Carlos. Roberto Carlos orta açabilir. Ortası. Kime geldi? Sırtına çarptı. Geri zekalı. Tekrardan Roberto Carlos şimdi. O hiç olmamış gibi davranıyoruz beyler. Şimdi çok uzun bir pas denemesi. Kime? Yarrak aldı topu. Yarrak aldı yarrak. Şimdi bir anda içeriye bir düşündü. Kanka kaleci için kolay bir top ama şimdi yarrak bu sefer pas vermesi gerektiğinin dersini çıkardı. Dersi çıkardı ve golü attı. Kanka şimdi işte şimdi işin rengi değişti. 1-1. Dortmund 1, Sevilla 1. 9 numara Icardi. Icardi verdi Roberto Carlos. Roberto Carlos. Yemek sepetimi acıkmışım kanka ben de. Ne istesem, ne istesem. Beyler bu arada aşağıdaki linkten yemek sepetinden yemek söyleyebiliyorsunuz. Yemek kanka. Şöyle oy ütü tost. Ütü tosttan gelmiş. Bir sucuklu kaşarlı isteyelim o zaman kanka. Şu şekilde sepete ekle kanka. Kanka yalnız. Kanka maç bitsin kanka söyleyeceğim. Oy kanka şuna bak, çizebiliyorum. Neyse beyler. Onu bunu boş verin. <laughs> Şampiyon belli kanka. Belli kanka. Belli.